Zanzibar, Afrika'nın doğu kıyısında Hint Okyanusu'nda yer alan bir ada ülkesi. Ada ülkesi kelimesini bilerek kullanıyorum. Zira Tanganyika ve Zanzibar iki ülke olarak bugünkü Tanzanya'yı oluşturmuşlar. Zanzibar tarihi boyunca farklı kültürlerin etkisi altında kalmış ve zengin bir miras bırakmış. Ancak Zanzibar'ın tarihi aynı zamanda acı ve karanlık bir yönü de barındırıyor. Zanzibar, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Afrika'nın iç bölgelerinden getirilen milyonlarca kölenin satıldığı ve ticaretinin yapıldığı bir merkez haline gelmiş. Bu köleler Zanzibar'da çalıştırılıyor ve Arap ülkelerine, Hindistan'a, Avrupa'ya veya Amerika'ya gönderiliyordu. Zanzibar'da köle pazarı insanlık tarihinin en trajik ve utanç verici olaylarından biri desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Günümüzde bir tatil cenneti olan Zanzibar'ın insanlık tarihinin en trajik ve utanç verici olaylarından biri olan köle pazarı gerçeğini yine bilgi dolu bir videoda fakat kısaca aktarmaya çalışacağım. Zanzibar'da köle pazarı on sekizinci yüzyılın sonlarında Zanzibar Sultanı'nın kurulmasıyla başlamış. Arap asıllı bir hanedan olan Busaidi Hanedanı tarafından yönetilen Zanzibar Sultanlığı, Zanzibar'ı baharat, fil dişi, altın ve köle ticaretinin merkezi haline getirmiş. Zanzibar sahip olduğu Hint Okyanusu'ndaki stratejik konumuyla da Afrika'nın iç bölgeleri ile Asya ve Avrupa arasında bir köprü görevi görmeye başlamış. Zanzibar'ın köle ticaretinin en önemli noktalarından biri olmasının sebeplerinden biri de Afrika'nın anakarasından kopuk olan bu ada ülkesinin bu ticareti yapanlara güvenli bir alan sunmasıymış.
Zanzibar'da köle ticareti genellikle Arap tüccarlar tarafından yürütüldü. Arap tüccarlar Afrika'nın iç bölgelerine girerek yerel halkı ve savaş esirlerini köle olarak satın alıyor veya kaçırıyorlardı. Bu köleler zorlu koşullarda yürüyerek veya gemilerle Zanzibar'a getiriliyor. Önce karantinaya alınıyor, sonra da pazar yerine götürülüyordu.
Şimdi Nakupenda'dan çıktık, ıssız adadan çıktık, hemen arkamda ıssız ada. Nereye gidiyoruz? Prison Island'a, hapishane adasına. Hapishane adasında ilginç bir tarihi var. Şu andaki durumu da çok ilginç. O yüzden hapishane adası ismi aslında biraz da ironik. Oraya gittiğimde anlatacağım size. Ama hava çok güzelleşti, güneş açtı. Ben de teknenin keyfini çıkarmaya devam edeyim öyleyse. Zanzibar'ın Stone Town açıklarındaki iki özel adasından biri olan, daha çok ada var ama bu iki özel adaya çok fazla tur düzenleniyor. Prison Island, turistlerin aslında Prison Island olarak e, adlandırmasının sebebi, yani hapishane adası olarak adlandırmasının sebebi tabii ki adanın tarihine dayanıyor. Adada bin sekiz yüz altmış yılına kadar hiç kimse yaşamamış, herhangi bir binada yapılmamış. Zanzibar Sultanı Macit bin Said adayı iki Arap'a vermiş ve iki Arap, tabii ki köle tüccarı iki Arap'a vermiş. Onlar burayı, efendim, tam da anlatırken arkadan tavus kuşumuz rahatsız oldu. İki araba vermiş dedik ve onlar da burayı köle tüccarı olan iki Arap burayı getirdikleri köleleri barındırdıkları, aslında tutsak olarak tuttukları yer olarak kullanmışlar. Ayrıca yine isyana e, diğerlerini teşvik eden köleleri bu adada hapsetmeye başlamışlar. Yani ada aslında kölelerin o karanlık dönemin diyebileceğimiz, biraz da insanlığın yüz karası bir dönemin simgelerinden bir tanesi olmuş bu ada. Dediğim gibi turistler daha çok Prison Island, hapishane adası olarak anlatıyor burayı, isimlendiriyor. Yerel halkın dilinde ya da tarihi kaynaklarda Karantina Adası olarak biliniyor. Aynı zamanda buranın yerel balıkçıları da Changu Adası diyor. Çünkü burada yetişen, etrafta olan, popülasyonu çok fazla olan bir balık türü bu. O yüzden de bu adaya o ismi vermişler. Şimdi hapishanenin içindeyiz ve burası hapishane olarak tam olarak e, uzun süre kullanılamamış. Karantina bölgesi, karantina binası olarak kullanılmış. Evet, işte hapishane adasına ismini veren hapishane burası. Prison Island'da zamanında bin sekiz yüz doksan bir yılından sonra yapılmaya başlanan, bin sekiz yüz doksan dört yılında da bitirilen hapishane burası. Ama çok fazla hapishane olarak kullanılmamış dediğim gibi. Şu anda gelen misafirler burada bir takım yerlerde alışveriş yapabiliyor, yemek yiyebiliyor. Küçük bir bar yapmışlar. Onun dışında e, tuvaletler var yine adaya gelen misafirler için. Hapishanenin avlusu da işte burası.
Pazar yerinde köleler alıcıların tekliflerine göre satılıyordu. Kölelerin fiyatları cinsiyet, yaş, sağlık, güç ve beceri gibi kriterlere göre değişiyordu. Köleler genellikle tarım, madencilik, ev işleri, askerlik ve seks işçiliği gibi alanlarda çalıştırılmak üzere satın alınıyordu. Bu kölelerin bazıları Zanzibar'da çalıştırılıyor, bazıları da Arap ülkelerine, Hindistan'a, Avrupa'ya veya Amerika'ya gönderiliyordu. Köle ticareti hem Afrika'nın hem de dünyanın demografik, kültürel ve siyasi yapısını değiştiren çok büyük bir tarihi gerçek. Zanzibar'da köle ticareti on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Avrupa ülkelerinin baskısıyla yasaklanıyor. Ancak yasak önceleri sadece kağıt üzerinde kalıyor ve tam olarak uygulanamayıp gizli bir şekilde devam ediyor. Zanzibar'da köle ticareti ancak bin sekiz yüz doksan yedi yılında Zanzibar Sultanlığı'nın İngiltere'nin himayesine girmesiyle son buluyor. Zanzibar'da köle pazarı bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İngiliz misyoner David Livingstone'un çabalarıyla kapatılmış. Livingstone, köle ticaretine karşı mücadele eden ve Afrika'nın iç bölgelerini keşfeden ünlü bir kaşif. Zanzibar'da köle pazarının kapatılmasını sağlamak için Zanzibar Sultanı Bargaş bin Said ile görüşen Livingstone onu ikna etmeye çalışmış ve sonunda da başarmış. Livingstone ayrıca köle pazarının yerine bir Anglikan kilisesi inşa edilmesini istemiş. Livingstone bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Afrika'da hayatını kaybetmiş. Ancak onun isteği bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Anglikan Kilisesi tarafından gerçekleştirilmiş. Zanzibar'da köle pazarının yerine Anglikan Katedrali inşa edilmiş. Bu katedral bugün de Zanzibar'ın en önemli tarihi yapılarından biri. Zanzibar'da köle pazarının yerine inşa edilen Anglikan Katedrali ve çevresindeki yapılar günümüzde aynı zamanda Zanzibar'da Köle Pazarı Müzesi olarak da hizmet veriyor. Bu müze Zanzibar'da köle ticaretinin tarihini, koşullarını, etkilerini ve sona ermesini anlatan birçok belge, fotoğraf, harita, maket ve nesne ile dolu. Müzenin en çarpıcı bölümü köle pazarının altında bulunan köle zindanları. Bu zindanlar kölelerin pazar yerine götürülmeden önce tutulduğu karanlık, dar ve havasız odalardan oluşuyor. Bu odalarda köleler zincirlenmiş, aç, susuz ve hastalıklı bir şekilde bekletilmiş ve tabii ki birçok köle de burada hayatını kaybetmiş. Müzeye gelip zindanlara indiğinizde kölelerin yaşadığı acı, korku, umutsuzluk duyguları her bir yerden sizi de sarıyor.
Şimdi köle marketinde kölelerin bulundurulduğu mahzenlerden, bodrumlardan birine giriyoruz. Burada ışık yok. Biraz e, telefonla ışık yapalım diyeceğim ama yok, içeride ışık varmış. Evet, şu tarafa gidebiliriz. Mesela burada yatırılıyorlar. Tabii burada böyle üç dört kişinin yattığını düşünmeyin. Yüzlerce köle bu küçücük yerlerde yatırılıyor. Bu sadece bu bölümlerden bir tanesi. Şu anda çok net gözükmüyor olabilir. Ama çok enteresan. İşte bu zincirlere bağlılar. Ve yüzlercesi zincirli halde buralarda yatırılıyor, barındırılıyor. Çoğu da hastalıklardan, açlıktan hayatını kaybetmiş. Köle pazarında köle ticareti yapılırken satılacak olan köleler getirilip burada bekletiliyorlar ve burada bekletilirken yetmiş beş kadın, yetmiş beş çocuk için ayrılan oda, bir yandaki oda, diğer erkekler için ayrılan odada yine elli beşe yakın kişi alıyormuş burası. Bu küçücük dar mekan. Her yer zincir dolu, e, zincir takılacak yer dolu. Zincirlerle de insanlar bağlanıp yine kontrol altında tutuluyormuş. Çok havasız, çok sıcak. İşte burası da yetmiş beş kadın ve çocuğun satılmadan önce, satışa çıkartılmadan önce markete getirildiğinde barındırıldığı yer. Bunların üzerinde, yerlerde bu zincirlerle kontrol altında tutuluyorlarmış. Bunlar kadınlar, ayaklar, bilekler ve çocuklar için zincirler. Dediğim gibi bu bölümlerin tamamen yönetimi Arapların elinde. Araplar tarafından bu köle ticareti gerçekleştiriliyor. Daha sonra batılı tüccarlara satılıyor. Ee, ve Orta Afrika'dan getirilen yine fil dişleri de Zanzibar'dan yola çıkartılıyor. Aynı zamanda bütün bu köleler burada kalırken hiçbiri de yatmıyor ve ağır işlerde de yine çalıştırılıyor. Köle pazarının olduğu, köle marketinin olduğu yer girişle, bilet alınarak girilen, bilet alınarak ziyaret edilen bir müzeye dönüştürülmüş. Biletler on bir bin beş yüz şilin, yani yaklaşık beş dolar. İşte o bina, biraz önce içeride gösterdiğim bina da bu. Burası Anglican Christ Church. Anglikan, İngiliz Anglikan Kilisesi'ne ait bir Hristiyan kilisesi var, katedrali var. Şu anda pazar olduğu için içeride de ayin var. İçeriye girebiliyorsunuz, bir sıkıntı yok. Hemen köle pazarının da içerisinde koca bir katedral inşa etmişler. Köle pazarının girişi de tam da böyle. İşte katedral ve köle ticareti yapılan kısım burada bin sekiz yüz ile bin dokuz yüz dokuz yılları arasını içeriyor. Bu detayı atlamamak lazım. Köle ticareti daha öncesinden itibaren başlıyor ama bin sekiz yüz ile bin dokuz yüz dokuz arasında burada gerçekleştiriliyor. Şimdi köle pazarının olduğu müzeye geldik. Burada güzel bir tarihi hikayeyi iyi bir şekilde oluşturmuşlar. Tamamen anlatıyorlar. Birkaç küçük detay anlatacağım ama burada köle ticareti bilindiği gibi Batılılar tarafından değil, Araplar tarafından yapılmış. Yani biz hep Batılılar tarafından buradaki Afrikalıların çeşitli ülkelere köle olarak götürüldüğünü biliyoruz. Ama aslında buradaki tarih özellikle Umman Sultanlığı'nın bile buradan yönetildiği tarihe kadar, hatta bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar tamamen Arapların kontrolünde olan bir bölge olması ve ticaretinde Araplar tarafından yapılmış olması.
Müzede köle pazarının açık arttırma alanında kölelerin nasıl satıldığına dair bilgiler alabiliyor. Kölelerin fiyatlarını belirleyen kriterler ve köle ticaretinin ekonomik boyutu hakkında detaylara rastlayabiliyorsunuz. Aynı alanda ayrıca köle ticaretine karşı mücadele eden kişi ve kurumların portreleri ve hikayeleri de sergileniyor. Sanki bir romandan, sanki bir filmden çıkmış gibi, gerçek değilmiş gibi okuduğumuz şeylerin aslında gerçekleştiği bir alanda olmak ise inanın insanı çok etkiliyor. Yine müzede köle ticaretinin sona ermesinden sonra kölelerin nasıl özgürlüklerine kavuştuklarına ve yeni hayatlarına nasıl adapte olduklarına dair anlatımlar da yer alıyor.
İngilizler geldikten sonra Zanzibarlı yerliler Araplara karşı ayaklanmışlar. Yani Müslüman lokal halk tamamen Araplara karşı, Müslüman olan Araplara karşı İngilizlerle birlikte olmuşlar ve İngilizlere yardım etmişler ayaklanmada. Bu yüzden de Swahili dili, bölgede Swahili dili Zanzibar'da doğmasına rağmen Latin alfabesiyle yazılıyor. Arap harfleriyle değil, Latin alfabesiyle yazılıyor. Bu da Arapların medeniyetinin kabul edilmediği, alınmadığı anlamına geliyor. Latin alfabesiyle yazılan, içinde Arapça çok kelime, çok kalıp bulunduran bir dil. Swahili dili ve bu bölgede doğmuş. Orta Afrika'da da, Orta Afrika'da da dört tane ülkenin resmi dili Swahili. Ama işte bu tip olaylar, uzun yıllar süren, yüzlerce yıl süren bu tip olaylar, yüz binlerce kişinin hayatına mal olan, hayatını karartan bu tip olaylar yaşandıktan sonra tabii ki bir takım şeylerin de geri dönüşü olmuyor. Evet dostlar, burada gezinirken bayağı insan kötü oluyor. Tabii ki Araplardan çok fazla sıkıntılı haller gelmiş. Ama İngilizler de kurtarıcı gibi gözüküyor tabii burada.
After we are going.
Sonrasında da aslında onlar da yine sömürmeye başlamışlar.
Zanzibar'da Köle Pazarı Müzesi'nin hemen yanında Köle Pazarı anıtı bulunuyor. Bu anıt iki bin beş yılında Zanzibar hükümeti tarafından köle ticaretinin kurbanlarını anmak ve insan haklarına saygı duymak için yaptırılmış. İsveçli sanatçı Clara Schörnas tarafından tasarlanmış anıt beş adet bronz heykelden oluşuyor. Bu heykeller birbirine zincirle bağlı olan ve acı içinde kıvranan köleleri simgeliyor.
Heykellerin üzerinde kölelerin satıldığı açık arttırma alanı zemini olan mermer bir tabaka da bulunuyor. Bu tabaka kölelerin satıldığı ağaç direğin izini taşıyor. Anıtın etrafında köle ticaretinin tarihini ve sonuçlarını anlatan yazılar ve resimler yer alıyor. Köle pazarı anıtı ziyaretçilere köle ticaretinin insanlık üzerinde bıraktığı derin yaraları hatırlatmayı amaçlayan bir anıt olarak bugün ziyaretçilerinin karşısında sadece fotoğraf çekilen bir yer haline gelse de inanın çok fazla şey simgeliyor.
Zanzibar'ın tarihinin en önemli, en kritik, hatta en üzücü taraflarından bir tanesi köleliğin olduğu dönem ciddi anlamda sıkıntılı durumlar içeriyor. Hatta bu köle pazarını görmeye geldiğinizde içiniz buruluyor diyebilirim. Öncelikle eski köle pazarının olduğu yerde büyük bir katedral var ve burada kölelerin anısına bir anıt yapılmış. Çukurun içinde bağlı zincirli köleler var, görüyorsunuz. Kölelerin anısına yapılan bir anıt, o dönemki durumu gösteren zincirlerle bağlı çukurun içinde. Aslında üstü kafeste kapatılan çukurların olduğu da biliniyor. Şimdi o kısımda, o kısmın büyük yerinde büyük bir kilise, bir katedral yer alıyor.
Zanzibar'da köle pazarı birçok hikayeye ve efsaneye de tabii ilham kaynağı olmuş. Bu hikaye ve efsaneler dilden dile anlatılsa da ben size burada gerçekleşen, burada yaşamış olan, hikayelerini burada bırakmış olan birkaç küçük isimden bahsetmek istiyorum. İlk hikaye Tippu Tip'e ait. Tippu Tip on dokuzuncu yüzyılda Zanzibar'da köle ticareti yapan en ünlü ve en zengin Arap tüccarlardan biri. Tippu Tip aslen Kongo'da doğmuş ancak küçük yaşta Zanzibar'a gelmiş. Afrika'nın iç bölgelerine yaptığı seferlerde binlerce köle toplamış ve Zanzibar'da bunları satmış. Tippu Tip aynı zamanda fil dişi, altın ve baharat ticareti de yapmış. Zanzibar Sultanlığı'nın güvenilir bir danışmanı olarak hayatına devam eden Tippu Tip, köle ticaretinin yasaklanmasından sonra yine Zanzibar'da emekli olmuş ve bin dokuz yüz beş yılında ölmüş. Tippu Tip hem köle ticaretinin sembolü hem de Afrika'nın keşfi ve tarihi açısından önemli bir figür olarak kabul edilen bir kişi. Bibi Titi Muhammed. Bibi Titi Muhammed yirminci yüzyılda Tanzanya'nın bağımsızlık mücadelesinde rol oynayan bir kadın lider. Bibi Titi Zanzibar'da köle olarak doğmuş. Ancak daha sonra özgürlüğüne kavuşmuş. Bibi Titi Muhammed, Tanzanya Afrika Ulusal Birliği adlı siyasi partinin de kurucularından biri. Ayrıca Tanzanya'nın ilk başbakanı Julius Nyerere ile de bir yakın ilişki kurmuş. Bibi Titi Muhammed bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir darbe girişimine karıştığı iddiasıyla tutuklanmış ve ömür boyu hapse mahkum edilmiş. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında affedilerek serbest bırakılmış. Bibi Titi Muhammed iki bin yılında ölmüş ve Tanzanya'nın bağımsızlık kahramanlarından biri olarak bugün Tanzanya'nın en önemli simgelerinden bir tanesi olarak anılıyor. Mbwana Kupona, on dokuzuncu yüzyılda Zanzibar'da yaşamış bir kadın şair olan Mbwana Kupona köle olarak doğmuş ancak daha sonra özgür bir kadın olmuş. Mbwana Kupona, Zanzibar'ın geleneksel şiir türü olan Utenzi'yi ustalıkla kullanmış ve birçok şiir yazmış. Mbwana Kupona'nın en ünlü şiiri kızı Fatuma Binti Salim'e yazdığı Utendi wa Mbwana Kupona adlı şiir. Bu şiir bir annenin kızına hayatın zorluklarına karşı nasıl dayanması gerektiğini öğütlediği bir şiir. Bu şiir aynı zamanda Zanzibar'ın kültürü, tarihi ve toplumsal yapısı hakkında da günümüze çok fazla ışık tutan bilgiler içeriyor. Mbwana Kupona bin sekiz yüz altmış yılında ölmüş. Zanzibar'ın en önemli kadın şairlerinden biri olarak bugün Tanzanya'nın en önemli kahramanlarından, kişilerinden bir tanesi. Zanzibar'da köle pazarı hem tarihi hem de kültürel açıdan Zanzibar'ın en ilgi çekici ve en önemli yerlerinden biri. Köle pazarı ziyaretçilere köle ticaretinin insanlık tarihinde bıraktığı acı izleri gösteriyor. Zanzibar'da köle pazarı aynı zamanda köle ticaretinin kurbanlarının ve kahramanlarının hikayelerini de tabii gözler önüne seriyor. İnsan haklarına ve özgürlüğe saygı duymak için unutulmaması gereken yerlerden biri olan köle pazarı Zanzibar ziyaretinizde mutlaka uğranılması gereken noktalar arasında yer alıyor. Zanzibar'da insanlık tarihinin en acı noktalarından bir tanesini günümüzde bizlere hatırlatan önemli bir noktayı sizlere anlatmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz, bu tip içeriklerin devam etmesini istiyorsanız her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyor, videonun altındaki beğen tuşuna basıyor, kanala eğer hala olmadıysak abone oluyoruz ve tabii ki birkaç kelamda yorum yapıyoruz. Ben Erkut Özen, rast gelsin.